Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Karşıda Layla, Eudora, Carmilla, Sun ve Alucard var. Yüksek beğeni gelirse yarın da video atacağız arkadaşlar. Bu algoritma yüzünden kardeşlerim, inanın ki ben de istemiyorum bunu söylemek ama yapacak bir şey vallahi yok, söylemek zorundayım. Dün o yüzden atmadım. Yoksa keşfet kötü etkileniyor. Yüksek beğeni de her gün atacağız video artık. Evet, Eudora için sadece büyücü o olduğu için savunma çıkmayı düşünmüyorum. Çıkmayacağım. Fakat ikinci veya üçüncü item olaraktan bir Midas akar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Yani tek yemek istemiyorum herhangi birisinden.
Hepsini ez ve geç.
Yapacak bir şey yok. Birazcık mecbur Midas şu anda. Karşının şöyle siperlerine bir bakalım. Carmilla'da yansıma var ve Taşlaş Sun gerçekten tehlikeli bir halde.
Kuşum ben.
Taşlaş gerçekten tehlikeli yapıyor Sun arkadaşlar ama kastığı zaman. O kastığı zaman dikkat etmemiz gerekiyor. Buradan karşı ormanları kışkırtmaya tekrardan çalışacağım Alucard'ı. Umarım başarılı bir hal alırız. Bakalım, bizim oyun tarzımız o şekilde biliyorsunuz. Öncelik orman. Görüşümüzü aldık. Burada Alucard yok. Tamam, pekala.
Adım at, tutun.
Gel bunu çime çekelim şimdi, hemen keselim. Gel gel. Lan getirsene. Aa, oğlum niye getirmiyorsun? <laughs> Allah Allah. Abicim burada niye kesiyoruz ki bunu yani? Niye kendimize eziyet ediyoruz? Şimdi pençe savaşı gibi bir şey çıkabilir. Alucard nerede oğlum? Aha gördüm. Dur bakayım. Aha kill geldi geldi, kill gelir. Güzel, ilk kanı aldık. Vallahi bu benim için bayağı bir iyi oldu. Fanny de o kadar önemli ki. Ya tamam, bütün hero'lar da önemli ama Fanny'de ekstra bir önemi var. Dur bakayım şuraya. Şöyle yap, şöyle şöyle şöyle. Enerjinin yettiği kadar. Yani misillemeyi açtı. Gir çık bir hakkım var. Yok, o da ona çarpmadı zaten. Üzerinden geçtim ama enerji yetmediği için çarpmadı. Yani yoksa keserdik, güzel olurdu ya ikinci kill de. Tamam, fazla açlık yapmaya gerek yok. Şimdi temizce kendi red buff'ımızı alalım. Yedi Deniz'den sonra bu arada arkadaşlar Atlantis kargısı çıkabiliriz. Bence evet gayet mantıklı olur, makul olur. Üst tarafta ADC'leri Layla, öyle mi? Tamam, burada Turtle çıkacak az sonra. Bunu da alalım peki. Bir Turtle patlar mı be? He? Akar gibi Turtle bence. Ne dersin? Üst tarafta savaş var ama onlar bak. Oradaysa gel biz bunu alalım. Tamam, sen gidebilirsin gerçi. Benim için bir unsuru yok. Sun bakalım buralara bulaşacak mı? Pençemde daha yok ama sıkıntı çıkmaz. 2-0 öndeyiz güzel bir şekilde. Oh, tertemiz. Buff'a gidelim. TF çıktı midde. Bir saniye, bunu kesip hemen geleceğim. Stun 60 sanırım ama o Carmela'nın stun'ı da olabilir bu arada. Dur bakalım dur. Ben bir hızlıca bir gir çık falan fırt. Bir şöyle yapayım. Bir tur daha. Boom. Güzel kaç. Tamam, yapabileceğimiz en mantıklı hareketi yaptık arkadaşlar. Kill'imizi aldık direktmen. Çıktık. Burada neler oluyor? Aman Allah'ım. Güzel. Alucard da gitti. Çok iyi. Eudora da gitti. 10 numara 5 yıldız. Eudora'nın her ölmesi benim için avantajlı bayağı arkadaşlarım.
Çünkü Eudora biliyorsunuz yani beni tekleyemeyecek böyle geri düşerse.
Yarın dövüş için elbise
Ben de ona savunma çıkmak zorunda kalmayacağım. Gerçekten Eudora, Saber ille tiksiniyorum. Oynayandan da tiksiniyorum arkadaşlar maalesef. Dur bakayım. Bunu keseriz bu arada beyler. Veya bayanlar. Gelin bakayım. Dal dal dal. Dal kardeşim dal. Yeterince tankladığımı düşünüyorum. Asistimi de güzel bir şekilde aldım. Şimdi ben buradan gidiyorum. Tamam mı? Burada siz başınızın çaresine bakarsınız artık. Zaten düşüreceğimizi düşürdük. Redimizi alalım. Alucard'ı gördük. Hanabi'ye doğru gidiyor.
dikiş işi mi?
Gitsin, kesemez artık, öne geçmişler. Alucard'ı da düşürdük bir nevi. Artık bayağı bir rahat maç geçireceğiz. Çünkü 6-0 olduğumuz için rakip psikolojik çöküntüye girdi bile. Buradan artık bunların önce psikolojiyi toparlaması, daha sonra goldlarını toparlaması lazım.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Sunda taş var. Ben bir blue buff'ına bakayım. Çıkıyor. Bunun var ya, şimdi onlar TF'deler biliyorum da. Ne yazık ki oraya gidemeyeceğim. Buff'ım yok çünkü. Oraya doğru şu anda yola çıkarsam enerjisiz kalırım buff'sız olduğum için. Orada savaşamam.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Kesemedin mi? Buradan küçüğünü bırakacağız onun. Daha sonra da red buff'ına küçüğünü bırakmayacağım. Hatta red buff'ına uçacağım. Hemen keseyim. Küçüğüyle falan ilgilenmeyeceğim. Korkunç silahı önce çıkacağım. 4 4 4 4 4 4.
Ve ben ailenin intikamını omuzlayacağız.
Aa, ne yapıyorsun lan? Hasta mı? Hastalıklı bir birey misin? Gerçekten lan tekleyeceğini mi zannettin? Sen dua et bu çocuk geldi. Oy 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 oy. Aman Allah'ım kaç. <laughs> Güzel çıktık.
Senin yanında savaşacağım abi.
Vallahi ölüyorduk, bir şey değil mi? İyi oldu iyi çıktığımız. Mid'de bunlar tekrardan savaşıyorlar ama Blue buff'ım da var.
Sanırım fazla ileri gittim.
Aslında bir selam verebiliriz. Dur bakayım. Onun stun'ı ne alemde? Bekle kardeşim.
Sanırım fazla ileri
Şöyle yaptım. Peşinden gelecek var mı? Bir tur daha böyle yaptım. Açılmıyorlar.
Gözün nerelerde senin?
Haklılar.
Ben buradayım.
Şu minyonu bir kesin. Tamam, şimdi enerjimi harcayacak bir faktör yok. Şöyle yaptım. Güzel. Gerisi sizde, ben buff'ıma gidiyorum. Orasını da temiz hallettik ve Carmilla da düştü. Asistimizi aldık. Hocam maşallah maşallah. Vallahi takım pü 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 pü. Takım güzel. Saldırın, geliyorum oraya.
Savaş büyüsü.
Pençem var. Hemen gidelim. Yoruma sabitlediğim linkten elmasları yarı fiyatına alabilirsiniz arkadaşlar. Yorumdaki linki tıkladığınız zaman benim profilimi atıyor ya. Sol altı tıklayın. Ondan sonra orada Mobile Legends'a gelip elmas fiyatlarına bakın. Sıkıntı yok. Ben kefilim. Rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'ım Oguz Rapor. Ben buradayım yani. Bir saniye. Ah, güzel. Çık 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 çık. Güzel güzel güzel. Laf arasında iyi hallettik.
Anlaşıldı.
Elmas bu arada arkadaşlar 60 saniye içinde geliyor. Bilginiz olsun hesabınıza.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Şunu alabilir miyim ya? Pençem yok ama.
Aha, nereye atacaksın oğlum? <laughs> Havada sağa sola yaptı ya. Benim de kafam şaşırdı. Havada öyle bir hızlı sağa sola kendini şey yaptı ki. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol geriye sar bak.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Abi nereye atacaksın? Vallahi ben de şaşırdım.
Ben bu Kule yıktı.
<laughs> Lan ya.
Saldır!
Son devam etmiyor.
Savaş büyüsü hazır.
15'e 1 yalnız. Böyle giderse maç kısa sürer. Kısa sürerse bir maç daha atarım ama farklı bir atarım arkadaşlar.
Elbise giymesen iyi olur.
İki feni atmayı ben istemiyorum, açık söyleyeyim. Ben başka hero'ları da oynuyorum. Oynamıyor değilim. Ama kanal Fanny kanalı olduğu için sadece Fanny almaya çalışıyorum. Video çekmeyeceğim zaman başka hero'ları da oynuyorum. Baya baya oynuyorum hem de yani taşıyorum da.
Havada nasıl dans edileceğini
Mesela bu el kısa sürerse Hayabusa oynamaya, Hayabusa almaya çalışayım. Oynamaya çalışayım değil. Oynarım, almaya çalışayım. Dur bakayım.
Sanırım fazla ileri gittim.
Işınlan attı.
Bazı kuşlar asla
Eudora'nın stun'ı var işte, dalamıyorum. Aha, kesecekler. Stun attı mı Eudora atmadı. Gelin lan gelin. Gelin ben alayım, gel gel. Gel kes ama hızlı kes. Bak ben çıkamayacağım mı? La çıkamadık ya. Abi dayanamadım dayanamadım. Dayanamadım. Kesebileceğimizi biliyorum. Bir tane tarihli lazımdı. O stun alacak. O da ben aldım yani. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok kardeşim. Sıkıntı yok. MVP'li bile feda etmiş olabilirim bu savaş uğruna. Neyse. Bizim Hanabi kasmış artık ya. Baksana şaka maka vuruyor yani. Oy güzel. Alucard'ı kestiler. O zaman ben alta gidiyorum. Buraya açacak bu ya. Açtı. Açtı, dönerse beni de keser hatta yani. Ben öyle korkutmak amaçlı geldim de. Neyse tamam, Midas çıkacağım artık. Turtle var da ben şu Bloom'u alayım. Erken Lord alabiliriz. 8 oluyor. Boş ver şimdi Turtle'ı.
Yer var mı?
Aynen. Bizimkiler üst tarafta bayağı önde oldukları için yarıyorlar arkadaşlar. Ben de gittiğim diyeceğim de zaten <laughs> Hanabi geçit vermiyor ki adamlara. Bu maç erken biter biter bence. Şurayı da açalım. Açalım diyorum, itelim. Valla geri çekilemem kardeşim. O kadar milyon oraya gelmiş yani. Ben de yakınım hani. Biz niye sana tüm goldlar verelim? Biz de faydalanalım. Dakika olmuş 8.5.
Senin yanında savaşacağım abi.
Sunu kesersek Lord'a dalarız aslında. Gusion orada ama oraya birileri daha gelebilir. Gusion'u görürlerse özellikle. Dur bakayım, bu sonun taşlaşı şöyle yaptık. Bir tur daha güzel. Ya kesebileceğimiz belli arkadaşlar.
Dövüş için elbise giymesen
O yüzden zorlayabiliriz de Lord'a dalmayacağım. Birini çektik bence biz buralara birilerine. Bak buralardan biri vardır. Aha gel işte burada. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. <laughs> Ne oldu lan kardeşim? Ne yapıyorsun burada? Bizi mi arıyorsun? Bizimkiler pek Lord oralı olmuyorlar ya. Vallahi işte sevmiyorum bu tipleri.
fazla ileri git.
Bu tipler derken yani bu hareketleri, pardon. O takım iyi maşallah var.
Ama Lord almamız lazım da yani bir manası var mı Lord almamanın şu anda? Neden almıyoruz tam olarak ben gerçekten anlamadım. Gelmediler, benim de dalasım gelmedi. Gel gel kardeşim gel. Aynen bak beni kesersin sen. Doğru doğru. Doğru hocam gel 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 gel. Kesersin kesersin kardeşim. Kesersin aynen evet. Abileri biziz aynen. Abileri biziz bu haritanın. Ya onun beni kesemeyeceği base belli şu anda yani. Gold'u iyi de olsa arkadaşlar şu an değil. O da kıvama gelmedi ama gelecek. Onu da biliyorum. O yüzden maçı kısa tutmaya çalışıyorum. Lord'a yanaşmıyorlar. Sun bana o şekilde daldığında bir de can çalmam lazım benim. O yüzden ikinci balta iş görür. Sun kopyalayacak ya kendini. Ben de canımı direkt ben o dalarken sağa sol yaparken dolduracağım. Dalıyor muyuz? Stangin orada benim.
Gözüm nerelerde senin?
Vallahi kardeşim ben bunları alayım o zaman. Ne yapayım? Evet. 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 Bu yapmamız gereken bu. Gelin beyler. Bir kişi Lord dediği için geliyorum. Siz bir saldırın bakayım. Ben şu görüşü bir yok edeyim.
Bazı kuşlar asla kafese
Ya gelemezler zaten ya. Al, al. Gel gel. Kes kardeşim kes. Vur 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 vur. Teşekkürler. Bu. Bu kadar.
Tanıyamazsınız.
Üst taraftan devam ediyor musun Sun? Bu sefer bak sana enerjim pek fazla yok. Oo ediyor vallahi lan. Play bırak. Play bırak. Gel. <laughs> Gel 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 kardeşim sana niye ben bir gıcık oldum ya. Vallahi sen yaz yazdığın için base base atıyorum. Yoksa ben base base durduk yere asla atmam ki öyle. İkinciyi de çıktık. Bu saatten sonra rakip korksun. Şimdi bir tane de Atlantis çıksam ya da umutsuzluk çıksam daha iyi olur gibi. Çünkü hızlıca kesmek istiyorum. Evet, Atlantis kartı şu an Alucard'a lazım ama Kale ameliyatının çıktı itemleri yeter ona ya. Sıkıntı yok. Bitirme ihtimalimiz var. Hoş geldin. Star'la iteceğim. Tamam. Minyonu büyüttük. Mid'den minyon büyütelim. Burası zaten açıldı. Şimdi zorlayabiliriz. Dur. Benim de kalmasın diye. Şunu da atayım hadi. <laughs> Oğlum o ulti komik oldu. Dairot da düştü. Bizden şöyle yap. Güzel. Maç bitti. Evet, bir maç daha atacağız arkadaşlar. Yani kısa oldu. Kısa oldu. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Hayabusa çekeceğim dedim. Hayabusa alamazsam bir maç daha atacağım şimdi. Ama o maçı tabii ki de video çekmem. Hayabusa videosu eklemeye çalışacağız arkadaşlar. Güzel takımımın eline sağlık. Diğer videoya geçelim.
İkinci videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Karşının ormanı bu sefer Amon. <laughs> Amon. Bu ne oğlum, ben Amon demeyi falan sevmiyorum. Amon yazmıyor mu? Amon diyeceksin. Neyse halledeceğiz halledeceğiz. Gelin bakalım şimdi. Kırmızı pençe çıktım. Tankımsı hero'ları birazcık rahat eritmek için. Senin kuleni bir şekilde şu bir şeyler yapalım dur. Şimdi buna yardım eder misin Cyclops? Etmezsin tabii ki de. Eyvallah kardeşim, sen bilirsin. Pekala. Sen de benden yardım istemeyeceksin ama bak ondan sonra savaşların ortasında ha. Biz bunu bir alalım. Akdeniz savaşı yaparız eğer gelirlerse. Akdeniz'e oynayacağım. Ben Akdeniz'e önem veriyorum birazcık. Fanny değilsem. Fanny de asla vermiyorum çünkü karşı ormanlar basıyorum sürekli. Ama Fanny değilsem Akdeniz benim için önem taşıyor. Neredesiniz lan? Yanaşıyorlar yavaştan. Gördüm. Orman dönüyor. Hızlıca alıp oynasak mı acaba? Oynayacak bir durum. Buraya batırmış bak ya tuvaletini yapıp. Git. Tamam. Ayağım battı, çık. Çık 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 çık. Ben bunları döneceğim. Bir hızlı bir 4 olmaya çalışabilir miyiz acaba beyler? Şu an 0-0. 4 olursak o zamana kadar kill alınmazsa eğer ki ben kesebileceğimi düşünüyorum Clint'i. Ama tabi bakacağız. Şu avcı darbesi ilk item bekleme süresi ayakkabısı da dahil olaraktan çıkacağım. Ondan sonra hasara devam edeceğim. Bir fiziksel saldırıya çıktık. Vallahi orada savaşıyorlar hocam da ben hızlı bir şekilde 4 olmaya çalışıyorum. Onu ben alırsam iyi olur. Vallahi 4 olamam yoksa. Uğraşmışsın ama bunlar bana çok lazım. Minyonum yok ki benim. Şimdi buradan ilk kanı almak istiyorum. Evet saldır. Dur dur bekle. Buraya doğru da yola çıkmış olabilirler. ADC koridor. Sen bir geri çık. Evet ilk kan aldık da çıkmışlar. Dur ölmedim. Tigreal da burada olabilir. Çık. Alo buraya bakayım burada. Kardeşim. Hop. <laughs> Gitti. Tamam. Bu kadar bu kadar. Burası bu kadar. Burayı zorlamayın bir. Buradan bir gidebilir miyiz artık? Ultime daha var. Gölgeme baya baya daha var. O yengeci al artık, ona da çare yok. Biz gidelim buff'ımızı alalım. Turtle üstte bak. Şimdi birazcık üst tarafta aktif faaliyet gösteriyor olmamız lazım bizim. Alpay Atlantis şart ya. Oy Amon kill aldı. Bu el Atlantis kargısı çıkacağım. Avcı darbesinden sonra burayı görmesinler. Dur bakayım. Eyvallah kardeşim. Kill bende kalacak zannedip eyvallah dedim ama olsun. Olsun, asist aldık. Şimdi Turtle'a doğru bir gidelim bakalım. 1380 vuruyoruz. Oo, bunlar ne yapıyor lan? Turtle'a da alıyorlar. Tehlikeli olacak benim için ama deneyeceğim tabii ki de. Ultisini attı. Ölüyoruz herhalde. Şöyle yap. Vallahi aldık.
Güzel. Bak oradan asistimizi de aldık. Şimdi Akdeniz var. Bunu da alalım.
俺に同じ術は通用しない。
Orada gerçekten büyük TF işi başardık arkadaşlar. Kazandık yani bildiğiniz TF'yi. Turtle Savaşı'nı da kazanmış olduk. Gidelim şimdi redimizi alalım.
一人前の忍びなら、決まりやルールをちゃんと守るのがお前たちの。
Tekrardan ADC'ye döneceğim. Biraz sabretsinler bizimkiler. Florin görüş verdi. Oraya çektiler o yüzden karşı adamları. ADC iki kişi oynuyorlar diye. Clint de şu anda toplana basıyordur zaten. Beyler bekleyin bakayım.
俺た ちの任務はまだ終わった。
İşte geldi. Durduk. Attım ultiyi. Lan, lan oğlum Q Q. Allah seni kahretmesin be. Q'yu atacaktık. Alevle beni itti. Tuttu stun. Gelecek misin lan? Geliyor vallahi. Abi kesebileceğimiz adam bizi nasıl kesti? Bak hele, bak hele, bak hele. Ulan ya Q'mla var ya. Alev atış çarpıştı, çakıştık ya. Abicim orada Q atamadık ki. Alev atışıyla ittiği için. Tamam pekala. Sen görürsün Selena, bak bunu unutma. Tamam mı? Vallahi şimdi kızmış haldeyim sana. Ben sana söyleyeyim. Hard modu açıyorum beyler. Şimdi şuradan bir 30-40 gold alırız. Hatta 40 gold da geçer gibi. 20-40. Aynen öyle oğlum. Bayağı geçti lan. Lan bir blue buff bile bu kadar gold vermiyor lan. Daha dakika 5'ten önce bir de düşün. Şimdi minyonun goldları çok fazla ya ormana göre. Ormancı zor kasılıyor. Kılık almak zorunda kalıyorsunuz ormanlara yani kısaca. Evet Selena, hatırlatıyorum ben sana beni. Deniyorsun çimleri. Hayabusa orada mı acaba? Peşinde kim var? Tigreal var. Ben senin peşindeyim ama bunu bil. Bak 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 bak, tuvaletini yapma oralara. Hayır hayır Tigreal. <laughs> Abicim görüş aldı ya. Selena seni keseceğim oğlum. Elbet keseceğim. Gölgen biraz yaklaşsın. Clint de geldi buraya. Tüh, nereden geldi? Gel lan buraya. Attım. TF'yi kaybediyoruz. Evet beyler. <laughs> Kaybettik. Yine mi Turtle savaş yapacağım ben kendi başıma şimdi? Ultim yok. Gölgem var. Bizimkiler ölecek. Bunlar Turtle'a dalacak. Hadi bakalım. Bekleyin şimdi. Sessizlik. Odaklanmam lazım. Bekle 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 bekle. Şöyle yaptım. Turtle'ı çaldım. Şunu da kestim mi? Kestim be. Vallahi çok güzel bir iş başardım. Kaç. Bundan önce zırt delmeye çıksam ya da önce Atlantis'e çıksam sonra mı zırt delme çıksam ya? Hı? Önce zırt delme çıksam ama işte Çok kararsız kaldım. Ayaz çıkacağım. Ayaz, Atlantis kargısı pardon. Ne Ayaz? Atlantis kargısı çıkalım arkadaşlar. Atlantis kargısını bir tamamlayalım ya. Korkunç silahı ondan sonra çıkarız, olmaz mı? Olur olur. Niye olmasın? Çok da iyi olur. Ormanlarda hızlı keseriz hem. Gayet iyi olur. Geldim. Selena. Seni bir kessem vallahi rahatlayacağım Selena ya. Bak Amon da orada orman dönüyor.
俺の仲間は絶対
Birisine dalacağız buradan. Tigreal olabilir. Olabilir. Niye olmasın? Tamam, ben de kalsın diye ultiye bastım ya. Q'da belki kalmaz dedim. Kasmam lazım. Bilmiyorum, ultiye basasım geldi. Geldi. Bu da geldi. Midi vermemek için ısrar ediyorlar. Gayet haklılar.
心配するな。
Evet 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 kardeşim. Kardeşim. Öl lan kardeşim. Vallahi biz ölürüz. Amon burada bak. Ben gördüm. Yan taraftan gitti alta doğru. Ultimi bekleyeceğim. Belki bir kill çıkartırız. Bekle bakayım şöyle hafif sızıntı. Tigreal gördünüz mü? Görmüşler. <laughs> Selena oğlum seninle görüşeceğiz bak. Seni gördükçe kıl kapıyorum. Amon burada, Amon burada. Gel lan buraya. Gölgem geliyor. Yakalarım diye düşünüyorum. Hadi öl. Al şunu da. Güzel. Güzel. Bayağı temiz oldu. Turtle'a da birazcık var ama. Bizimkiler mid'i istiyorlar ama rakip vermiyor işte. Bu kadar zorlamanın manası yok. Dağılıp itin bence. Ben de şöyle yavaştan bir sızayım aranıza doğru. Akdeniz'de o esnada alayım. Clint gitti. Güzel. Ben de Turtle alsam ama buradan Alpa geçerse görür.
Takımın bir kule yıktı.
Aha. İyi, gölgemde kaldı. Atlantis kargısı tamam. Şimdi saldırı hızıyla birlikte bunu bomba gibi keseriz hocam. Eyvallah kardeşim. Çık. Ultim de var. Var mı ulti isteyen? Selena. Neredesin oğlum? Çık artık lan. Bir tane kesin bak. Vallahi psikolojim kötü etkileniyor. Bak bak bak. Oğlum sen göreceksin sen. Sen var ya bana kill olmamak için yırtınıyorsun ama olacaksın. Bir kere de olsa olacaksın abicim. Bundan kaçarı yok. Sur verirsen o ayrı. Bak Tener'e gitti ya. Tener'e gitti ya. Çocuk da inat etti ha bana kill vermemek için. Gelin lan minyonlar. Bir tanesi gitti. Onu Flor'un içsin. Biz TF'ye gitmeyelim. Burayı bence açalım. Hı. Şu dursun. Hadi Flor'un ne yaptın? 1 milyon. Hı. Güzel. Yetişemezler. Zaten bir vuruşluk canı varmış da. Selena'ya sızıntı yapmak istiyorum da buna nasip olacağız. Bekle bakayım. Kestik. Güzel. Ulti attı bak.
Aha aha, burada burada. Oğlum adamlar bize nasıl yetiştiler ya? Abi adamlar 13-12 oldu ama. Alpa da üst tarafı yardım maşallah. Şu kulelerini tutalım lütfen beyler.
ちゃんと守るのが
Zırt delme ne oldu benim? Atlantis karısını çıkmışız. Zırt delmeyi ilk önerilen yapmamışız. O korkunç silah bayağı bak Atlantis karısıyla beraber var ya dehşet bir iş yapacak şimdi. Ben Alpa malpa dinlemem onu da çıktıktan sonra.
いくつ か作戦は考えてある。
Hadi oğlum gelin savaşalım. Selena sen neredesin oğlum? Bak yine burada bu var ya. Bu çocuk niye buralara dalıp duruyor? Bir tur çıktım. Geri dalacağım. Misirlemesi bitti. Tamam dur. Yetişeceğim. Yetişeceğim kardeşim. Tamam güzel asist aldık. Buradan da ult atacağım. Selena gel. Gel Selena gel gel koçum gel gel öyle öyle kurtuluş yok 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 yok. Hadi bakayım. Tabii ki de bir şey yazmadığı için base atmayacağım.
俺の仲間 は
Huh, vallahi rahatladım ya. O çocuğu kesmem lazımdı. Bir kere kestim tamam artık şimdi umurumda değil. Gelin. Bak şimdi Lord şeyiyle girdim. Arkadaşlar amblemiyle. Bayağı vururum Lord'a. Oğlum baksana eritiyorum Lord'u lan. Sanki daha ne çıktım da. Vallahi tertemiz eritiyoruz Lord'u. Gene neden olmadı. Sağ olsunlar alışıyoruz biz bu durumlara. Aa geldi aman. Al lan şunu. Yürü lan.
頼もしい。
Bu Lord ile beyler zorlayalım bence ya. Zaten Amon falan düşüp duruyor artık. Psikolojisi bozuldu onun. Tamam bir kule daha açıldı. Şunu sen al. Ben de şunu hemen alıp geleceğim olur mu? Olur olur öyle anlaşırız.
Takımın bir kule yıktı.
ここは俺に任せて。
Zırh delmeden sonra bitmeyen savaş.
影分身の
Alpa Clint Rap.
お前は
Bizim bir kişiyi daha düşürmemiz lazım. O minyonlar büyütebilmemiz için. Yoksa gerçekten güzel bir defans yaparlarsa minyon falan büyütemeyiz. Hikaye olur. Ama yapabilecek gibi durmuyorlar ya o defansı. Dur bakalım. Kime dalacağız lan buradan? Lan alo. Gel lan. Hadi bakayım kardeşim. Buraya dalamam. Tigreal var. Ultiyi bir atarsa vallahi hepiniz yakalanırsınız. Şimdi dalabiliriz. Oğlum bitireceğiz mi? Şaka yapıyorsun. Vur bakayım. Kuleye kuleye kuleye. Kuleye kuleye. Vurun lan. Lan sallan beni. Heh güzel. Bu maç da temizdi ya. Vallahi tertemiz iki tane maç oldu. Gerçekten tertemiz. Hani biraz rakibi ezdik ikisinde de ama temiz ezdik yani. Temiz oldu. <laughs> Güzel ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Beğeni yüksek gelirse yarınki videoda görüşürüz. Bay bay.